Pera doysun da ben önemli değilim. <laughs> Pera'nınkinden de deneyebilirsin.
Aa,
Denemeyeceksin mi?
sen ye.
Yalnız Pera'nın tabağından <laughs> deneyebilirsin demem. Resmen bir insanın bir porsiyon yediği şeyi şu an o yiyor. Adana'ya gelince ben kızımın Adana'ya geldiği belli olsun.
Mesela buradaki fiyatları unutma.
Kilo alsın. Tamamdır.
Ne? Ha.
Yarasın anneme. Yarasın prensesime. Al bakalım. Onbaşılara geldim de kuşbaşı yemedim demesin. <laughs> Ölürüm ama ben sana ölürüm, ölürüm, ölürüm o güzelliğine. Anneciğim birazcık çiğnesen keşke, yutmasan. Direkt yutuyor.
Kime ulaşacak anne ya?
<laughs> Değil mi? Kim uğraşacak onunla? Bitti aşkım, az kaldı. Son iki tadını çıkar. Ne oldu?
Allah Allah.
Ay kusacak zannettim, korktum ya. Bak son iki dedim. Son iki dedim, kusacak zannettim ya. Kusmamış, bırakmış arabasının içine.
Demek ki doydu. Hayret.
Doymuş. Aa, şaşırtıyorsun anneciğim beni. Ay ben ilk defa Pera'nın doyduğunu <laughs> gördüm et yerken. Bugünü de not al. Bugün de önemli bizim için. Kızım doydun mu annem? Kızım sen nasıl doydun? Annem doydun mu? Vallahi su içeceğim. Aa, suyu yok. Suyu nerede? Arabada kaldı. Pet bardak isteyelim de su verelim.